Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu üzerimde görmüş olduğunuz tulum yapımını ve üzerimdeki püsküllü bolero kısmını göstereceğim. Bu bolero kısmını Sena Sever'in üzerine görmüştüm ve çok beğenmiştim. Onunkinin üzerinde nakış da vardı ama neredeyse aynı oldu diyebilirim. Umarım keyifle izlersiniz. Videom hoşunuza giderse beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Tulum için yaklaşık üç metre krep kumaş kullanıyorum. Tulumun üst kısmı için bir tane gömleğimden yararlanacağım. Bunun bel hizasının bir beş santim aşağısına bir işaret koydum. İki kat serdiğim kumaşımın üzerine gömleğimi yerleştiriyorum. Burada ön kısmını kumaş katına da yerleştirebilirsiniz. Benim ön kısmında dikiş var fark ettiyseniz. Dikiş yerlerinden sabun yardımıyla çiziyorum. Eğer bel hizasından birazcık üst kısmı dökümlü olsun derseniz bir beş santim daha aşağıdan yapabilirsiniz. Tulumun alt kısmı için de bir tane pantolonumdan yararlanacağım. Bu pantolon bol paçalı bir pantolon. Bel kısmı da bayağı yüksekti. Eğer sizin pantolon, yapacağınız pantolon yüksek belde ise bir beş santim daha aşağıdan yapmanızı tavsiye ediyorum. Burada pantolonu yerleştirirken A kısmını ön kısmına koyuyoruz dikkat ettiyseniz. Pantolonla üst bedeni birleştirdikten sonra dikiş yerlerinden işaretliyorum. Pantolonun uzunluğu tamamen size kalmış. Elinizdeki pantolon kalıbına göre karar verebilirsiniz. Daha sonra tulumumuzun arka kısmını yapacağız. İkiye katladım, arka kısmını çiziyorum. Bel hizasından yine aynı şekilde işaretledim ve dikiş yerlerinden çizeceğim. Tulumun arka tarafında fermuar olduğu için arka kısmını kumaş katına yerleştirmiyorum. Ama dediğim gibi ön kısmını kumaş katına yerleştirebilirsiniz. Daha güzel bir görüntü olacaktır. Yine aynı şekilde pantolonumun arka kısmını çeviriyorum. Gömleğimin arkası yani arka ortası A kısmına denk gelecek. Buna yine dikkat edin. Arka kısmı çizerken burada dikkat edeceğimiz şey A kısmı içeride kalıyor. Yani dikiş kısmı içeride kalacağı için o üç santimlik kısmı dışarıya doğru veriyorum. Diğer tarafı düz bir şekilde iniyorum. Kalıbımı çıkarttıktan sonra kenarlarından bir santim bırakacak şekilde kesiyorum. Tulumun kol kısmını yapacağım. Kumaşımı ikiye katladım. Gömleğimin omuz hizasını kumaş katına yerleştiriyorum.
Dikiş yerlerinden sabun yardımıyla işaretliyorum. Bu çıkarttığım kol sadece bir tane, bundan bir tane daha çıkartmam gerekiyor. Kenarlarından bir santim bırakacak şekilde kesiyorum. Bu arada kol kısmını fark ettiyseniz manşete kadar uzattım. Çünkü tulumda herhangi bir manşet yapmayacağım. Sadece overlock çekip katlayacağım. Burası tulumun ön kısmı. Düz yüzeyleri birbirine bakacak şekilde yerleştirdim ve parmağımla gösterdiğim yerden düz bir dikiş geçeceğim. Eğer ön kısmını kumaş katına yerleştirdiyseniz pantolonun A kısmını birleştiriyorsunuz. Daha sonra üst bedenle arasını birleştiriyorsunuz. Yani kemer kısmında bir dikiş olacak. Bunu unutmayın. Arka kısım için de ikisini ayrı ayrı sürfile çekiyorum. Çünkü fermuar gelecek, arkasının temiz olmasını istiyoruz. Ön parçayla arka parçayı birleştireceğim. Düz yüzeyleri birbirine bakacak şekilde yerleştiriyorum ve omuz hizasından parmağımla gösterdiğim yerden düz bir dikiş geçeceğim. Omuz hizasını diktikten sonra kol kısmını yerleştiriyorum. Düz yüzeyleri birbirine bakacak şekilde yerleştirdikten sonra iğneyle sabitliyorum. Parmağımla gösterdiğim yerden düz bir dikiş geçip sürfile çekeceğim. Daha sonra tulumun kenar kısmını yapacağız. Parmağımla gösterdiğim yerden düz bir dikiş geçip sürfile ayağıyla zikzak dikiş geçiyorum. Tulumun arka kısmına fermuar yapacağız. Bu elbise fermuarı olarak geçiyor. Gizli fermuar. Tulumumun düz yüzeyi bana bakarken fermuarımın dişlisi yukarı bakacak şekilde yerleştiriyorum. Fermuarımın sol tarafını yaparken bu parçayı saat yönünün tersine çeviriyorum. Yani sol tarafı yaparken dişli kısmı sola bakacak. Bu arada hizalarken, yani fermuarın uç kısmını hizalarken diğer tarafa da aynı hizada yapmam lazım. Aynı hizada olması gerekiyor. Kenarlarından iğneliyorum. Diğer tarafı yaparken de bu parçayı saat yönünde çeviriyorum. Zaten iğnelerken fark ederseniz dişli kısımları tam zıt yönde bakacak. Aynı şekilde uç kısımlarını da aynı hizada yapmaya dikkat ediyorum. Bu videoda fermuar dikimini göstermedim. Yukarıdaki karta tıklayıp daha ayrıntılı bir şekilde izleyebilirsiniz. Fermuarımı kapatıyorum. Hiçbir problem yoksa kenarlarından parmağımla gösterdiğim yerden dikiş geçeceğim. Fermuarımı diktikten sonra da alt kısmına düz bir dikiş geçeceğim.
Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Daha sonra tulumu tersine çeviriyorum. Düz yüzeyleri birbirine bakacak şekilde A kısmından birleştireceğim. Parmağımla gösterdiğim yerden düz bir dikiş geçip sürfile ayağıyla zikzak dikiş geçiyorum. Tulumumun yaka kısmını hakim yaka gibi yapacağım. Sadece arka kısmında, yani fermuar bitiminde bir düğme olacak. Kumaşımı ikiye katlıyorum ve yaka kısmını bu kalıptan çıkartacağım. Bu gömlekte düğme ve ilik kısmı ön kısmında ama hiç fark etmez. Ben bunu arka tarafa alacağım. Kumaş katına yerleştirdiğim parçamın yakasını gördüğünüz gibi çiziyorum. Bu gömlekte üst üste iki tane hakim yaka şeklinde yapılmış. Ben sadece alttaki hakim yakayı aldım. Eni yaklaşık iki santim olacak şekilde bir parça kesiyorum. Çizdikten sonra kenarlarından bir santim bırakacak şekilde kesiyorum. Bu parçanın aynısından bir tane daha çıkartacağım. Çıkarttığım parçalardan iki tanesini üst üste koyuyorum. Düz yüzeyleri birbirine bakacak şekilde yerleştirdikten sonra parmağımla gösterdiğim yerden düz bir dikiş geçeceğim. Hakim yakayı birbirine diktikten sonra çıt atıyorum ve çeviriyorum. Yani kenarlarına minik minik kesitler atıyorum daha düzgün çevrilebilmesi için. Daha sonra orta kısmından başlıyorum. Düz yüzeyleri birbirine bakacak şekilde kenarlarından iğneliyorum. Parmağımla gösterdiğim yerden düz bir dikiş geçeceğim. Yaka kısmını çevirmeden önce gördüğünüz gibi köşe kısımlarını alıyorum. Köşe kısımlarını kestikten sonra gördüğünüz gibi yaka kısmını çeviriyorum. Ve dikmediğim kısımları gördüğünüz gibi dikişimi kapatacak şekilde bir kere katlıyorum. İğne ile sabitledikten sonra kenar kısımlarından düz bir dikiş geçeceğim. Sıra geldi tulumun üstündeki bolero kısmına. Önce arka kısmını yapacağım. Kumaşımı ikiye katlıyorum. Arka kısmını kumaş katına yerleştireceğim.
Gömleğimin arka kısmını, yani ense kısmını kumaş katına yerleştiriyorum. Burada omuz hizasını birebir alıyorum. Ve yaka kısmını da aynı şekilde birebir ölçüde alacağım. Omuz hizasını çizdikten sonra hafif bir eğim veriyorum. Burada eğim vermemin sebebi boleronun tam üzerime doğru, yani omuz hizama tam yapışmasını istiyorum. Kumaş katına olan kısmından da yaklaşık on beş yirmi santimlik bir işaret koyduktan sonra rastgele bir ovallik veriyorum o kısımda. Daha sonra üzerinden makas yardımıyla kesiyorum. Bu parça arka parçaydı. Bunun aynısından bir tane daha çıkartacağım. Ön kısmı için, ön kısmında açık olacağı için bunu kumaş katına yerleştirmiyorum aslında. Yani o ön kısmını keseceğim. Orada bir santimlik pay bırakmıştım. Şu anda orayı kesiyorum. Toplamda üç parça kesiyorum. Bu bolero kısmının daha sert durmasını istiyordum ve alt kısmını gördüğünüz gibi tele yapıştırdım. Daha sonra bu kestiğim parçalardan aynısından astar parçası da kestim. Toplamda üç tane astar kumaşım var. Şimdi öncelikle omuz hizasını birleştireceğim. Düz yüzeyleri birbirine bakacak şekilde arka parçamı alıyorum. Ön parçalarımı da gördüğünüz gibi bu omuz hizasından birleştireceğim. Parmağımla gösterdiğim yerden düz bir dikiş geçeceğim. Bu yaptığım işlemin aynısını astar parçalarımda yapıyorum. Düz yüzeyleri birbirine bakacak şekilde yerleştirdikten sonra parmağımla gösterdiğim yerden düz bir dikiş geçeceğim. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Omuz kısımlarının herhangi bir gerilme olmaması için diktiğim yerlere çıt atıyorum. Boleroyu üzerime attıktan sonra sabit durması için bir düğme ile ilik açacağım. Yani ilik açmayacağım aslında, şöyle böyle bir lastik kullanıyorum. Bu normalde dikiş lastiği olarak geçiyor. Lastiğime bir düğüm atıyorum. Gördüğünüz gibi kestim. Bu yuvarlak kısmı içeri bakacak şekilde, yani bu uç kısımları dışarı bakacak, yuvarlak kısmı içeri bakacak şekilde üst kısmına konumlandırıyorum. Yani bunun diğer tarafına düğme gelecek. Lastiğimi düğmeye geçireceğim. Lastiğimi sabitledikten sonra bu parçayla astar parçasını birleştireceğim. Düz yüzeyleri birbirine bakacak şekilde yerleştiriyorum.
Tüm çevresi boyunca dikeceğim. Parmağımla gösterdiğim yerden kenarı boyunca dikiyorum. Sadece ense kısmında küçük bir parçayı dikmeyeceğim. Buradan çevirme yapacağım. Diktikten sonra tüm çevresine makas yardımıyla çıt atıyorum. Ve dikmediğim yerden boleromu çeviriyorum. Çevirdikten sonra bu dikmediğim kısmı da üzerinden düz bir dikiş geçeceğim. Tüm dikişimi bitirdikten sonra üzerine ütüledim. Çok daha güzel görünüyor. Bu kısmı da düğme geçireceğim yer, yani lastik olan kısım. Sıra geldi boleronun en zevkli kısmına. Püskülü yerleştireceğim. Bu püskülü tuhafiyeden almıştım. Çoğu tuhafiyelerde var. Benimki biraz uzun, kısaları da mevcut. Boleronun bu kenar kısmından başlıyorum. Tüm çevresi boyunca buradan bu şekilde iğneleyeceğim. Daha sonra kenarlarından düz bir dikiş geçeceğim. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Boleronun diğer uç kısmına da, yani lastiği geçireceğim olan kısmına, diğer tarafına da bir düğme diktim. Tulumun kemeri için de eni yaklaşık on santim, boyu yüz yirmi santim olacak şekilde bir parça kestim. Düzlüğe birbirine bakacak şekilde yerleştirdikten sonra kenarından düz dikiş geçip çeviriyorsunuz. Tulumun arka ense kısmına da ilik açtım. Nasıl ilik açtığımı izlemek için yukarıdaki karta tıklayıp izleyebilirsiniz. Tulumun kol boyunu ve etek ucunu da, yani pantolon paçasını da sürfile çektikten sonra bir kere katladım. Düz bir şekilde bıraktım. Herhangi bir şey yapmadım. Tulum gerçekten çok sade ama üzerine püskül gelince gerçekten değişik bir havası oluyor. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Videom hoşunuza gittiyse beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.